Tavuk.
Çağırırsa duyamayız oğlum.
Evet. O ne anneciğim?
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last.
Yemek mi istiyorsun? Basmayalım oraya.
Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief.
Hastanedeyiz.
There's something that'll have what you need, what you need.
Ela. Sana bakar mısın? Evet arkadaşlar, biz hastane işlerimizi hallettik. Şimdi Medine'ye geldik. Onun misafirleri gelecekmiş. Hazırlık yapmış. Birazdan size onları çekeceğim. Hastaneyle ilgili de daha sonra anlatırım size detayları. Bu şekilde havamız da çok güzel, güneşli. Bu arada bugün günlerden salı. Bekleyin, çekiyorum. Burada kek var. Burada börek, mercimek köftesi, sarma, limonları falan kesmiş. Böyle turşuları da hazırlamış. Çayımızı da demlemiş. Oh, ellerine kollarına sağlık. Evet, bizim soframız da hazır. Çaylarımız da dökülüyor. Afiyet olsun.
Yok ya, yetişir.
Çaylarımızı içtik. Şimdi şöyle kahve keyfi yapacağız. Komşularla birlikte oturuyoruz. Ben de tanışmış oluyorum. Gerçi aslında tanıyorum da diğer ikisini tanımıyordum. Onları da tanımış oldum şimdi.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım, gidiyoruz.
Bunlar da bize dersin mi? Öyle mi?
Bakın bakın Ela'ya bakın.
Ha, ben de değiller aşkım, Medine'ye dünden söylemişler de.
Ela'ya bakın. Ela'ya bakın. <laughs> Sen ne yapıyorsun annem ya?
Şey, Medine'ye hoş geldin demeye babamıza geçmiş olsun demeye.
Sen ne yaptın böyle kızım? Tamam, çıkaracağım. Biraz geri gider misin? Çıkarayım. Bir bakayım sana.
Ha canım, sen ne yaptın?
Sen yengenin bütün çantalarını taktın mı anneciğim ya? Nasıl buldun sen onları?
Anne
<laughs> Ya seni yerim. Şimdi markete geldik Medine ile. Ela'yı bıraktım eve. Hav hav hav. Tipe bak, bekliyor da. Bence o bir şeyler bekliyor.
Aynen.
Ha. Hadi bakalım. Kızıma muz alayım. Bir saniye. Şuradan.
Ben bakayım
Sana zahmet.
mı? Sarılarından
Medine şunu bir açar mısın?
şunası
Evet, o güzel. Yeşil sanki o biraz ya.
çok yeşil gibi geldi bana da. Ama hepsi yeşil.
Bakayım şöyle. Evet ya. Şöyle hani birkaç tane sarısını alayım, yeşil de alayım.
Bazı
O olana kadar Ela da bunu bitirir.
Ela yesin değil mi?
Bakayım şöyle.
Şu aşağıdaki yeşiller daha sağlam sanki. Ama iç kısmında var sanki ya.
Aynen, bakalım şöyle.
Alalım.
Ha, bayağı varmış diyorum.
Evet.
Bir tane ben alacağım. Bir tane daha annem istedi.
Hmm.
İki tane alacağım ben şunlardan.
Güzel. Baksana çok değişmiş sünger.
Ne ya? Bakayım. Kışın. Bir çevirir misin arkasını?
Çok güzel değil mi?
Bebekli gibi. Evet. Bu neymiş?
Selülozik sünger.
Sossuz şampuan 69,50. Aa Medine bak sprey 49,75.
Şu değil mi?
Evet.
Evet.
450 milim büyük değil mi? Bir bakar mısın ona?
Büyük de. Büyük de ben mavisini alıyorum.
Ha, mavisi varmış da bitmiş.
Kalmamış.
Evet.
Gelmedim ben de dün eve aşkım.
Aslında bu bugün geldi bunlar. Salı günü.
Ben nasıl çok bitmiş.
Salı gününün ürünleri. Ela'nın saçları uzasa da şunları şöyle taksak.
Kocaman. De. <laughs>
Evet. Yere şey düştü tak. İşte.
Sanki Nazım çok uzun da. O çok takıyor ya.
Bu nasıl?
Güzel bence.
Değil mi?
Servislik.
Evet. Güzelmiş.
Değil mi? Renk renk. Açacaksın, alacaksın.
Evet. Annemler şundan almış geçen gün. Pazar günü. Şey silipe gibi kokuyor. Beyaz sabun.
Kokusu öyle mi?
Hı hı. Güzel ama kullanmadım yani şeyde. Kullanmadık yani şeyde falan iz bırakıyor mu bilmiyorum.
Kımıldama cihazı.
Titreşimli. O da bugünün ürünü. Aktüel ürünü.
Bu da neymiş? Masaj aleti. Buz kütlesi. Nerede kullanıyorlar acaba?
Yok bu amonyaklı, bu limonlu, bu frezya. Mavisi mi vardı diyorsun?
Mavisi.
Çamaşır sulu muydu acaba mavisi?
Neyse. Öyleydi galiba.
Kokla, onu beğenmezsen pembe kapaklısını al.
Hı?
Kokla istersen.
Yok ya, değişik geliyor. Bunu alayım.
Evet.
Hı hı.
Ya görüntü olarak da böyle şey yani temizlik yapasın gelir.
Cezbediyor.
Şunlardan bahsediyoruz.
Ay cidden var temiz.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it.
Evet, biz şimdi mağazaya geldik. Elsiva'ya. Bir şeyler bakacağız öyle. Güzel değiller mi? Bakar mısın? Buna bayıldım. Bayıldım valla. Aa, çok uygun. 200 TL. Anne Ela 200 TL çok uygun. Ama şunlardan inanmıyorum zaten. 200 TL düşmüş.
200 TL de çok uygun gerçekten.
Evet. Çok güzel bence bunlar. İnce yani ağırlık. Bunlar küçük.
Hı hı. Biraz daha küçük bedene gidiyor oradan herhalde.
Evet abi. 5-6 yaş, 4-5 yaş bakın herhalde.
Alacak mısın? Alacağım. Çok güzel.
Güzel değil mi?
Hı hı.
Evet, biz çıktık. Şöyle Ela'ya bir iki parça bir şey aldım. Eve gidince gösteririm size. Hafif yağmur yağıyor. Bekliyoruz bizimkilere. Hadi gel anneciğim.
Açmış ama.
Ela gel. Ela. Evet, biz şimdi çarşıdayız. Elsi'den çıktık. Yağmur yağıyordu, şu anda dindi. Zaten çarşı küçücük böyle. Şu kadar şöyle. <laughs> Ne oldu anneciğim? Hı? Markete gidelim peki. Biz çarşıdan geldik. Acıktık. Şöyle hemen birer tane gözleme yapacağız. Annem çay demledi. Medine de gözleme yapıyor. Ben de bakıyorum. <laughs> Bir şey yapıyormuş gibi görünüyor ama hiçbir şey yapmayan o kişisindir ya.
De
Ben oyum yani.
o kişisindir de.
Evet. Ben böyle bakıyorum sadece. Görümcü olmak bunu gerektirir. <laughs> Ay, annem çay dememiş. Tabii ki çayı ben demleyeceğim. Hani Elan yanına mı gitti? Allah var ya çocuğu uyandırırsa Ramazan senin.
Bu fırça da.
Bu çocuk burada. Neyse annem çayı demlememiş. Çayı ben demleyeyim. Bu arada sularımız yok da böyle şey sularımızı kullanıyoruz. Burada çok sular kesiliyor ya.
Evet.
Neden öyle?
Maalesef.
Bir de gittiği zaman akşama kadar gelmiyor.
Evet.
Buranın da o sıkıntısı var.
Evet. Hı. Tava çok mu küçük?
Tava şu. Tavamız bu. Bu şey.
Hı, çok küçükmüş ya.
Küçük gözleme tavası. Evet işte bu şekilde. Ben fark ettim ya videolarda bu şekilde bu şekilde kelimesini çok kullanıyorum. Ispanaklı, lorlu gözleme yapıyoruz.
Yufkaları da hiç şey olmuş.
BİM'den alınan, yani marketten alınan yufkalar böyle oluyor ya.
Öyle oluyor maalesef.
Özellikle BİM, A101, Şok, oradaki yufkalar nedense böyle hani taze yufka gibi olmuyor. El açması gibi güzel olmuyor.
Maalesef.
Anne Ayşe ablanın verdiği yufkadan yapalım ya. Bir tane de. Valla o yufkadan güzel oluyor. Nerede? Burada mı anne? Anne burada BİM var. Ben bundan istiyorum.
Neyden?
Bir kuru yufka yapıyorlar, sonra da ıslatıyorsun ya o yufkadan.
Aa,
Siz yapmıyorsunuz, siz yapıyorsunuz o yufkadan.
yapmaz mıyız?
Bu yufkanın gözlemesi de güzel oluyor.
Ayıpsın.
Ben bundan istiyorum. Biz kahvaltı çok erken yaptık ve hani fazla bir şey yemedik ya, erken yapıyoruz ya böyle, insan iştahı olmuyor. Bir de ben sabah çıkan içtiğim bir ilaç var, o benim iştahımı kesiyor. Ama aradan bir 2 saat geçtikten sonra bayağı bir çok acıkıyorum. Gözüm dönüyor. Bundan bir tane yeter mi? Bir tane daha çıkarayım mı?
Yeter. Sen bilirsin. Orada iki tanelik var. Yapalım dersen.
Tamam yapalım dursun. Ye.
Ela da uyuyor. O uyuyorken ben şöyle bir çay keyfi yapayım ya. Çünkü Ela 3 gündür çok huysuz. Yani evini özledi bence. Evini özledi, babasını özledi. Oyuncaklarını bile özlemiş olabilir.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Kendi düzenini özledi bence.
İlla ki çocuklar öyle oluyor bir müddet sonra.
Evet. Şimdi gitme süremiz uzadı. Ondan dolayı. Bakın hayırlısı. Gel gel annem gel. Şimdi şu kuru yufkanın gözlemesini yaptık. Ben bunu çok seviyorum. Bu kuru yufka oluyor. Bunu böyle ıslatıyorsun suyla. Sonra birkaç dakika, kaç dakika bekliyor? 5 dakika beklesi yeterli oluyor değil mi?
Aynen aynen.
Şöyle birkaç dakika bekletiyorsun. Sonra böyle açtığında yumuşacık oluyor.
Yumuşacık.
Ben de ondan gözleme yaptım. Gözlemesi daha güzel oluyor. Bu şekilde.
Dondurma.
Kızarıyor.
Bir de dondurma.
Bekliyorum.
Şimdi bizim çay masamız bu şekilde hazır. Şimdi oturacağız. Bir çay içeceğiz. Kendimize geleceğiz. Enerji depolayacağız. Hadi bakalım. Bizlere afiyet olsun.
Anne.
Annemin üst komşusuna kahveye geldik. Burası en üst kat. Manzarası daha güzel. Kahvelerimiz hazır. Biz şimdi kahvelerimizi içeceğiz. Şu fincanın güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzel. Ama gold çok şık durmuyor mu?
Çok güzel.
Evet ya. Çok şık. Aşırı beğendim. Evet arkadaşlar, ben geldim. Biz kahvemizi falan içtik. Sonra eve geldik. Ela'yı falan uyuttum derken saat şu anda 12.30 falan oldu. Videomu editledim ve kapanış için geldim. Bugün sularımız yoktu. O yüzden akşam sular geldikten sonra bayağı böyle işte mutfak temizliği, banyo temizliği falan yaptık. Sonra abimler geldi. Birer kahve içtik derken onlar gitti. Ben de videomu editledim. Şu anda şeyi göstereceğim size. Bugün LC Waikiki'den Ela'ya iki takım aldım. Onları göstereceğim.
Zaten şu takımı ilk gördüğümde bayılmıştım yani rengine falan. Çok hoşuma gitti. Bir tane bu takımdan aldım kızıma. Böyle şöyle. Ben Ela'ya takımları, kıyafetlerini büyük alıyorum. 4-5 yaş, 5-6 yaş. Şu nedenden dolayı kurutmaya atıyorum. Kurutmaya attığım için bayağı çekiyorlar. Çektiği için hani mesela bir ay sonra yaşına uygun almış olsam bir ay sonra olmuyor. O yüzden büyük alıyorum. Böyle birkaç ay daha rahat giyebiliyor. Bunu kaç yaş almışım mesela? Ben bunu 5-6 yaş almışım. Evet, 5-6 yaş almışım. Zaten bu çeker büyük ihtimalle birkaç kere kurutma yaptığımda daha sonra giyer yani. Çok büyük durmuyor üzerinde. Bir de şu takımı aldım. Bunu da çok beğendim. Şöyle. Genelde Ela'nın takımları böyle <laughs> mini mouse'lu falan oluyor. Çok beğeniyorum. Yani ben genelde hep Ela'nın kıyafetlerini LC Waikiki'den alıyorum. Oranın ürünlerini çok beğeniyorum çünkü. Böyle bir de altı var. Bu şekilde tight tarzında ama İspanyol paça. Çok beğenerek aldım. İnşallah hayırlı günlerde, iyi günlerde giysin benim fıstığım. LC Waikiki alışverişim bunlar da iki tane takımı. Aslında geçenlerde bir takım daha almıştık. Hatta bugünkü videoda görünüyor mu? Morlu böyle lila rengi bir takım almıştık. Onu da giydirdim. Büyük ihtimal evet bugünkü videoda var o. Öyle. LC Waikiki alışverişim bu kadardı. Mini bir alışverişte. Şu anda herkes yattı uyuyor. Yine en sona ben kaldım. Çünkü ben edit yaptığım için herkes uyuduktan sonra yapıyorum. Böyle rahat rahat sakin kafayla. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi 3 gün burada sular kesik olacakmış gündüzleri. O yüzden akşamdan beri hem çamaşır makinesi çalışıyor hem bulaşık makinesi çalışıyor. Çamaşır makinesi 3. gün falan çalışıyor. Çünkü yani sabah bir gidiyor akşama kadar sular yok. O da bayağı bir sıkıntı oluyor. Hatta bunları da atıp yıkayacaktım. Dedim ki hani göstereyim ondan sonra yıkayayım dedim. Bunları da yarın akşam yıkarız, önemli değil olsun. Ela'nın zaten kıyafeti var ama sırf bunları ben beğendiğim için aldım. Yani renklerini falan. Hoşuma gitti. Bir de outlet olduğu için orada bir tık daha uygun oluyor. Ondan dolayı aldım kızıma bunları. Güle güle giysin inşallah. Evet arkadaşlarım, ben kapanışımı yapayım. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer çok çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.